Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Bugün o kadar çok enerji doluyum ki bir enerji patlaması var. Dedim kesinlikle canlarımla, hatunlarımla, sevgili beylerimle karşı karşıya gelmem lazım. Bu bendeki enerji karşıya gitmesi lazım. Uzatın şöyle ellerinize. Evet, enerjilerim sizlere geçsin inşallah. Şöyle bugün telepatik bağ kurarak hiç iletişimi olmayanlar, görüşmeyenler için güzel bir video hazırladım. Çok güzel ama iletişime geçeceksiniz. Onunla ne konuşmak istiyorsanız konuşacaksınız. İnanılmaz güzel. Yapacağız birazdan inşallah. Evet arkadaşlar, çoğunuz, bakın çoğunuz ayrılıklar yaşadınız. Şu an görüşemiyorsunuz. Hiç iletişim yok. Engelli olanlarınız var. Engellemiş sizi. Görüşemiyorsunuz, konuşamıyorsunuz, haber alamayanlar. Neden? Bunun sebepleri neler? Aslında bunun sebepleri, hayır, erkeklerde şu var genelde. Hayır bitti, ben istemiyorum dediğinde bir yüksek bir böyle anlamsız bir egosu var. Bir inadı var. Bunun yüzünden de tekrar ne kadar çok istese de özlese de tekrar engeli de açamıyor, sizi arayamıyor da gelemiyor da derken böyle abidik gubidik şeyler yaşıyorsunuz. Halbuki şu güzel günleri birlikte aşk yaşayarak, kucaklaşarak, sevgiyle geçirmeniz gerekirken anlamsız boş bir ego ve inat her şeyi berbat ediyor. Ne yapacağız? Biz de haklarından geliriz değil mi? Yani bakın ne dedim? Enerjiler çok önemli. Enerjilerimizi kullanmak çok önemli. Enerjimizi o enerji alanına girersek, sevdiğimizin enerji alanına girersek ve biliyorsunuz hep anlattım, bir telepatik bir bağ var sevdiklerimizle ve bizimle. O bağıyla onunla iletişime geçip ona ne söylemek istiyorsak söylersek biraz daha rahatlayacağımızı düşünüyorum. Bundan sonraki videomda da sevdiğimizde ya da istediğimiz kim olursa olsun yaptırmak istediğimizi yaptırabileceğimiz çok güzel bir yine güzel bir enerjili, güzel bol meditasyon, güzel bir meditasyon olacak. Onu da kaçırmayın lütfen, bildirim tuşu tüm olanları tıklayın arkadaşlar. Bu videoyu izleyip meditasyonu yaptıktan sonra lütfen ne hissettiğinizi bana aşağıda yorumlarda yazın. Çoğunuzun gözünden böyle yaşlar gelecek. Kalbe hüzün, göze yaş düşecek.
O kadar derinden yaralanacaksınız ki böyle hissedeceksiniz onu. O ciddi anlamda birazdan yaptığınızda göreceksiniz, hissedeceksiniz onu. Çünkü bakın o da sizi seviyor. Bakın o da sizi seviyor. O da sizi çok özledi. O da sizinle görüşmek istiyor ama bir kere hayır bitti demiş. O inadını kırıp aramıyor. O anlamsız, o gurur denen şeyi bir türlü yenemiyor. Beyler, aşkla gurur olmaz. Sevdiğinize çok gecikmeden seni seviyorum deyin. Sevdiğinizin elinden tutup böyle keşke telif atmasa, sevgili YouTube telif atmasan da şöyle güzel şarkılar paylaşabilsek ama telif yiyoruz şarkıları paylaştığımızda. Böyle tut elimden, böyle al beni götür, böyle güzel bir şarkıyla aşklarınızı noktalayıp keşke güzel güzel dans etseniz ama maalesef ki ortada inanılmaz derecede hep anlamsız ayrılıklar var. Bakın ciddi yaşanmış sorunlar olsa da ayrılıklar yaşansa inanın bu kadar üzülmem. Çünkü danışmanlıklarımda çok ama çok görüyorum. Hiç çok boştan işler. Ya biri anlattım, çok kez anlattım. Ya özgüven eksikliği var, hep birilerini, ailesini dinlemiş ya da çevreyi dinlemiş. Sevgili beyler, lütfen kimse için sevdiğinizden vazgeçmeyin. Bu dünyadaki en güzel şey insanın hayat arkadaşıdır. Hayat arkadaşınızı ne anneniz, ne babanız, ne abiniz, ne kardeşiniz, ne amcanız, ne dayınız, hiç kimse değil. Hayat arkadaşınızı siz seçin. Mantıklı olmak çok güzeldir. Ben çok severim. Hep mantığımla hareket ederim ama bazen duyguların da mantıkla aynı ölçüde gitmesi gerekiyor. Tamamen bakın o zaman siz de ayrılık yaşayan sevgili beyler, siz de acı çekiyorsunuz. Çünkü mantığınız, yani insanların söylediklerinden dolayı hayır dediğiniz bu aşk kalbinizi ritmini değiştiriyor ve canınız çok acıyor. Bura olsun o kadın diyor ama bura hayır olmasın diyor. Burayla burası arasında kalıp aslında bu hatunlardan ayrı kaldığınızda siz de çok acı çekiyorsunuz. Halbuki aşk ne bir savaştır ne de bir yarıştır. Savaş değil ki kazanılsın, yarış değil ki. Savaşmayın. Tüm aşk yaşayanlar, bay bayan fark etmez. Aşk bir savaş değil, savaşmayın. Özgür bir şekilde birbirinizin elinden tutarak o güzel aşkları yaşayın. Aşık olduğunuz kadın erkek fark etmez, kimse burası evet diyorsa onunla yolunuza devam edin.
Ben inanıyorum ki azıcık da olsa içinizde sevgi varsa, bakın azıcık da olsa içinizde sevgi varsa, lütfen mantığınızın almadığı şey nedir şu an bilemiyorum ama lütfen aşkın her zaman peşinden gidin. Bu dünyada eğer bu aşkın adına bir savaş koymuşsanız bu aşkı aşk yensin. Sizi ayırmak isteyenler değil, aşk kazansın lütfen. Evet, birazdan çok güzel ama çok güzel bir meditasyon yapacağız arkadaşlar. Lütfen hep birlikte dinleyeceksiniz beni, uygulayacaksınız. Burada yapmanız gereken şey tamamen kendinizi verebilmek, sessiz, sakin bir ortama geçin. Benim size tavsiyem gündüz belirli bir saatte yapmayın. Akşam 12'den sonra yapın. Niye Ceyda Hanım 12'den sonra diyeceksin? Adam çalışıyordur, işinden gücünden etmeyin. Şimdi pat diye aklına gireceksiniz. Adam işinden gücünden olacak. Kız belki kısmet olur, evlenirsiniz. Adamı işinden gücünden etmeyin. Ekonomi de zor zaten. İşsiz mişsiz kalır. Bırakın adam işini gücünü yapsın, çalışsın. Ondan sonra akşam 12'den sonra böyle o da istirahate çekildiğinde böyle aklına zihnine bir girin. Şöyle bir sallayın onu, şöyle bir depremler yaratın. Ben buradayım. Ben bitmeden daha bitmedi. Hayırdır, nereye gidiyorsun deyin, bir kendinizi bir hatırlatın. Hatunlarım. Tabii sevgili beyler, sizler de yapın. Hazır mıyız? Çok güzel bir meditasyonla onun telepati yoluyla bilinçaltına girip onunla konuşacağız. Şimdi yavaşça gözlerini kapa. Sadece, sadece sevdiğine odaklan. Çok yavaş kapat gözlerini. Başını hafifçe yere eğ, kollarını çok rahat bırak. Rahat bırak. Gevşet kendini. Gevşek bırak kendini. Rahat, rahat, rahat. Gözlerin çok yavaş bir şekilde kapandı ve şimdi imgele onu, hayal et. Şu an gözünün önünde sadece o var. Düşüncelerinde sadece o var. Evet. Şimdi gözlerini hiç açma. Hayalindeki o insan gözünün önünden yavaş yavaş geçiyor, geçiyor ve durdu. Evet. Karşı karşıyasın şu anda. Ona sormak istediğin ya da ona neden bunları yapmak istediğini sormak ister misin? Evet.
Aşkım, ben senin benimle neden ayrıldığını bilmiyorum. Kırdım mı? Üzdüm mü? Neden küstün bana? Neden darıldın bana? Ben seni ne kadar çok sevdiğimi anladım ki anlatamamışım. Ben seni ne kadar çok sevdiğimi sana gösterememişim. Benim şu anki hüznüm senden ayrıldığım için değil, sana olan sevgimi sana anlatamadığım için. Lütfen benim sana olan sevgimi birazcık anlamaya ve görmeye çalış. Sen benim sevgimi görmüş olsaydın ve sevgimi anlamış olsaydın biz zaten şu anda çok başka yerlerdeydik be aşkım. Ne olur bak, ben her akşam senin için ağlıyorum. Ben her akşam seni hafızamdan silmek için uğraşırken sen daha da çok aklıma geliyorsun. Ne olur olur olmaz saatlerde aklıma gelme. Ya gel tamamen benimle ol ya da olur olmaz saatlerde gelme aklıma, istemiyorum. Ben seni düşünmek değil, ben seni düşünerek sevmek değil, yanımda dokunarak sevmek istiyorum. Biliyorum ki sen de beni çok seviyorsun. Biliyorum ki en az sen de benim kadar acı çekiyorsun. Ama lütfen bu anlamsız gururunu, bu anlamsız inadını kır artık. Kır, kır ki ikimiz de artık mutlu olalım. Ben çok seviyorum seni. Senin de beni çok sevdiğini çok iyi biliyorum. Bundan emin olmasaydım bu kadar bu aşk için mücadele vermezdim. Biz artık seninle ayrı kalamayız. Biz artık seninle ayrı olamayız. Bak, kızımızın adını da koymuştuk. Ben seninle kurduğum hayalleri başka bir adamla yaşamak istemiyorum. Bunu bana yaşatma. Tüm engelleri birlikte aşalım. Biri mi kötü dedi bana? Biri mi bana bir şey söyledi? Ne olursa olsun sen beni tanıyorsun. Tanımalısın, tanımalıydın. Artık pes et ve aşk kazansın.
Evet, gözlerimizi halen açmıyoruz. Gözlerimiz yine kapalı. Bir 5 dakika gözlerimiz kapalı. Sevdiğimiz yine gözümüzün önünde, tam karşımızda ve bize bakıyor. Söylediğimiz her şeyi şu an duydu. Gözlerimiz kapalı, hiç açmayalım. Çok yavaş gözlerimizi açmayalım. Nasıl açalım ki? Ondan kopmak çok zor. Şu an hissediyorsun onu. Şu an karşında. Sanki elini uzatsan elini tutacakmış gibi tam karşında. Bu aşk kaybetmeye değil, kazanmaya değer bir aşk.